İlker Bey gene bir şeyler yapıyor.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Kapıları değiştir. Kapıların kollarını değiştiriyor.
Ay güzel olacak.
Paslanmışlar bunlar.
Evet, iğrençtiler.
Bir de iyiliymiş galiba. Zamanında almışlar, takmışlar. Şey kapı kolları.
Ha, şimdi siyah olacak.
Kullanıp aşınmışlar.
Evet, böyleydiler. Şimdi nasıl olacak? Bu kapıyı yapmış böyle. Buranın. Bu da böyle. Çirkin.
Bunlar da işte. Gerçi temiz. Aşağıdaki daha çok kullanmış herhalde şey, tuvaleti.
Bir de şey.
Ya. Almışken komple değiştirdik işte. Girdi. Şunu da takalım. Güzel durdu değil mi?
Evet.
Siyah güzel durdu buraya.
Evet.
Avantgard, avantgard. Ben buradayım der siyah.
Siyah, beyaz her zaman.
Şimdi şu anahtarımızı da atalım içeriye. Anahtarımızı da attık. Cıvataları beyaz göndermiştim.
Ah.
Şey, metal rengi gri.
Metal. Hiç ona gider mi o?
Allah'tan vardı bunlardan.
Bunlar nereden geldi?
<laughs> Benim şey depoda. Yok yok.
Yok yok şey bu kollar nereden geldi?
Depoda yok yok. Ha?
Hangi şeyde?
Kapı kolları mı?
İstanbul'da. Ha.
Bilmiyorum ki ama hoca hemen geldi. Bakmadım neresi diye şey.
Zonguldak'ta mı?
Yok yok, Zonguldak'tan kahveler geliyor. Ha bunu bir daha diyeyim, Allah razı olsun Doğukan'dan.
Oğluşum mu almış?
İyi. O kadar işime yarıyor ki.
Oğluşun.
Bu ne kadar güzel bir şey dedi bana. Verdi bana onu.
Allah razı olsun.
Aynı da babama çekmiş. Ne kadar güzel bir şey bu.
Allah kesesine bereket.
Adam diyecek eve daha gelme diyecek. Eve göstermeyecek aletlerine gittim benim.
Yok yok. Allah daha çok versin evlatlarımıza.
Hep kontrol sonra.
İlker Bey'de durdurak yok. Arkadaşlar. O sever.
Şimdi Emine o civatayı beğenmedim. Beyazlamış olabilir. At onu oraya koy, ver yenisini, bir sürü var nasıl?
Aa, benim başım gözlerim fenalaşıyor.
Ne?
Bilmem.
Heh. Bir tane de şuraya. Bir tane de alta bitti. Değil mi? 4 tane.
Süper oldu.
Bence de. Şimdi anahtar sırası. Yes.
Ellerine sağlık. Güzel oldu.
Evet.
Hayırlı günler. Ne yapıyorsun İlk? Ne?
Günaydın. Bunu alçılıyorum. Yapışsın diye. Şeyin ledin üstüne koyacağım onu.
Ha.
Bak. Önce yarım yaptım. Şurası. Aşağıdan görünmesin diye böyle.
Aha.
Şimdi oraya yol yaptım. Oraya da koyacağım onu. Ondan sonra tam olacak. Ondan sonra tam olacak. Şuraya kadar gelecek boş çene var ya.
Aha. O şeye.
Komple 4 metre. İçinde led gizli olacak. Aşağıya, duvardan aşağı böyle süzülecek. Led duvardan aşağı süzülecek. Boş zamanlarda uğraşık, ne yapalım. Aman Allah. Uy uy çıktım. Uzak geldi. Uzak geldi. Şuraya köşeye. Buradan da böyle.
Köşede.
Anladın? Şimdi aşağıdan bakacağız düz mü eğri mi diye. Ondan sonra tamam. Rötuş falan. Bence güzel.
Bir de bu taraftan bak. Öyle kuruyacak mı?
Ha. Kuracak öyle. Bir de rötuşlarını yapacağım şimdi. Oraya su vurmuyor ki. Burada sıkıntı yok. Az bastırayım yukarıya.
Şu şekilde de bastırdık mıydı? Sonra üstünü şeyle mi geçeceğim? Oho, harika oldu. Işık karşıdan görünüyor ya.
Ha.
Daha görünmeyecek içinde. 4 metre led var burada.
Okey.
Duvardan aşağı süzülecek. Şuraya da yapacağım şimdi. Sıra orada. Ama önce bitirsem mi onu? Yok.
Nesini? Düşer aşağıya.
Ha? Düşmez düşmez. Alçı tutuyor. Havada iyi kurumaz hemen. Şimdi şunun ölçüsünü alalım. Buradan dönecekler. Şöyle olması lazım. Böyle olursa olmaz. Böyle vuracağız ama keşke içeriden vursak.
Neti nasıl yapıştıracağım? Merak ettim.
Şöyle girdim oraya. Nasıl?
Ha, led alacaksın yine.
Var var, letim var.
Hı?
Amber rengi var. Gün ışığını şehit ettim. Oynarken üstünden rahatsız oldum.
Evet.
Ledler o kadar şey değil ya, pahalı. 350 lira, 300 lira, 350 lira.
Kenarında varsa.
Heh?
Ki varsa kenarda depoda.
Var var bende. Teşekkürler.
Sağ ol. Hiç bitmiyor. Nasıl? Ha, gözlerini yumarsan hiçbir şey görünmez. Sağ olasın.
Alçı ne kadar güzel bir şey. Emine. Alçı ne kadar güzel bir şey. Değil mi? Düşme. Şimdi şöyle bir koyalım bakalım nasıl koyacaktık bunu. Ha, buradan dışa, oradan içe. O zaman şuraya da vuralım. O zaman şuraya da vuralım. Hı.
Çoktan beri yapasım vardı geçen sene. Bir türlü fırsat olmadı, fırsat. Oh, o da olmadı. Oldu mu? Oldu. Oldu mu Ayşem, oldu mu? Enişten camışları.
O ledin altına da şey mi sürüyorsun, yapıştırıyorsun? Yoksa bandı mı var onun?
Yok yok. Yok yok, o kablo onu yapıyor. Şurada bir sıkıntımız var. Onu şimdi çözeriz. İçeri basıyor ya. Şuraya bakalım. Yes, of course. LED'in şeyi var ya, kanal koydum içine, hep içinde geziyor.
Hı hı.
İşte kablo kanalı koydum içine.
Bugün ne yapıyor? Eşim bunu yapıyor.
Bak şimdi orası içeri geliyor ya. Bir çiviyle beraber halledelim donana kadar. Şöyle aç. Şuradan çiviyi tak. Heh, öyle don. Donunca da haber ver.
Nasıl haber verecek?
Verir verir. O beni tanır. Kapatalım şimdi. Yakışıklı görünsün.
Okey.
Boya atacağım üstüne bir de.
Neyin?
Bunun boyam da var.
Bugün akşama kadar olmasın.
E ne uğraşayım işte, ne yapayım? Ne yapayım? Nereye gideyim? Kahveye mi gideyim?
<laughs> Kahve yok burada.
Var, olmaz olur mu? Gitmek istedikten sonra var. Niye gene içeri kaçtı bu ya? Ya içeri kaçmış ki. Ha, ona girmemiş mi?
Böyle şerit çekti.
Ha.
Onlara da boya yapacak.
Ah.
Bir de arkadaşlar şu duvarı görüyor musunuz? Nereden hava giriyordu onu da göstersene.
O görülmez ki oradan.
Yok yani olan gördüğümüz yeri.
Ya o ince işini anlatmaya başlarsam, ver. Anlatmaya başlarsam yazık olacak firmalara. Şimdi bu kepenk, bunun içi bomboş. Şunun içi görünüyor mu? Benim görünüyor mu bilmiyorum.
Elini Heh.
Heh. Şunun içi bomboş. Oradan doğru hava da görüyor. Şunun üstünü bağlamışlar ya, buradan içeriği gördüm. Tamam mı? Şu çift cam. Niye koyuyoruz? Isı geçirmesin diye. Bu nasıl bir sistem yapmışsınız? Bu kutu işte. İçinde kepenk şeyi var ya.
Zola.
Ne onun ismi?
Kepenk işte de kapanıyor. Ondan sonra ama burası boş. Burada konuşulan içeride duyuluyor. Bunu yapan da yani firmada.
Evet, bizim İlker yine bir şeyler yapıyor. Değil mi İlker? Oraya ha, dün akşam gösterdiğin şeyi yaptın.
Dedim ya az önce ki
Onları yapacaksın.
şuradan hava giriyor içeriye. Bir de şu sadece bu var. Dışarıdan içeriye şey yapan.
Onu tutma.
Alçıpan vardı birazcık. Onu oraya, burada zaten burası cam zaten. Buradan gelmiyor soğuk. Şurada otururken hafiften böyle üflüyor.
Ha.
Koltukta. Bakıyoruz her tarafa. Nereden belli değil. Şimdi bu hem ısı yalıtım yapar burada hem de o şeyi keser. Böyle parçalar var elimde. O parçalarla burayı yapabilirim. Hani çöpe atacaktık.
Değiştiriyorsun.
Ne işte işe yaradı. İyi ki gördük.
Ha.
Duvarda şey değil, görüyor musun?
Evet. Buranın doğru olan bir yeri yok zaten.
Şunu sonra yapalım.
Sonra bir daha uğraşacaksın onunla.
Hatta parmağım başına şey nasıl?
Sonra boyayacaksın.
Iskarpilayla bir daha.
Ben gittikten sonra bir daha boyarsın bunu artık.
Ha, bugün boyamam.
Kuruması lazım değil mi?
Evet. İt. Iskarpila vuracağım sonra. Ne dursun, kendini tutsun. Az bir zımpara işi var altta.
Üçüncü parça. Ha, bir küçük parça orayı ölçüp de şey edeceksin değil mi?
Alçıyı hepsi tamam. Burayı doldururum. Burada sorun yok.
Şımak gibi düşünelim. Hadi bismillah.
Artık onları şeye ya biraz nemlenmişler Emine.
Ha.
Hani ne bileyim ben burası açık olacaktı.
Evet.
Ama dikkat edin buna.
Sana boya yolu da işi de gözüküyor.
Ya ya burada dışarıya da boya vuracağım ya.
Evet evet.
Biraz kurusun gibi, çeksin gibi.
Çıkar şimdi, sıcak ya burası.
He, oradan da hava gidiyor. Daha gitmeyecek.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah daha gitmeyecek.
İnşallah maşallah.
Altına çıta lazım.
Ha? Nasıl çıta? Şey, demir çıta.
He?
Demir çıta.
Tabii köşe çıtası lazım altından da. Olsaydı iyi olurdu şimdi ama gidip alıp da şu alta çıta olması lazım. Ama bakayım bir şey ayarlayabilirim belki.
Aha. Düşüncem var. Ha. Çiviledin mi onları?
Şöyle. Birer tane atayım da çıkmasın ya.
Küçük çivi mi?
Küçük küçük. Kuruyana kadar dursunlar onda. Kuruyana kadar dursunlar onda. Altına kablo yolu koydum bak.
Ha.
Tertemiz çıktı.
Evet, o küçük parçayı da yapıyor. Yaptıktan sonra kendisi izah edecek. Ne oldu?
Oldu da şeyle, kablo yoluyla.
Ha.
Tertemiz çıktı altı.
Güzel.
Girdi içine, çıkmaz hayatta. Şimdi rotuşlarını yaparım. Kuruyunca da boyasını çekerim.
Güzel. Bunlar ince işler.
Yes! Şey rutubetlenmiş bu parçalar attık ya dışarıya. Yağmur kurumamış ama.
Ha.
Rutubetlenmiş şey alçıyı çekmiyor hemen. Alçı da rutubetlenmiş. Kuruması için.
Aha. Daha bir şey yapacak mısın buraya?
Çorap falan. He?
Bir şey yapıyor mu? Daha işim var.
Geliyorum, geliyorum. Şimdi ondan sonra kahve içelim ya. Şurada falan.
Bitirdin mi?
Şimdi bitti. Böyle kuracak bu Emine.
Aha. Evet.
Sonra üstüne boya atacağız ama bu bugün kurumaz. Bugün boya atarsan çekmez. Boya dalgalı durur.
Evet.
Bunun bir gün durması lazım. En az.
Çekmesi lazım değil mi?
Tabii tabii yarından sonra. Ev sıcak gerçi ama ona rağmen.
Aha.
Hı hı.
Evet Emine, bu çok güzel oldu. Bu şey oldu işte. O plastik diye arkalı önlü.
Ha.
Şimdi plastik, bu da en azından izolasyon yok. Hem sesi keser, dışarıdan gelen sesi.
Hı hı.
Hem de o rüzgar gitti oradan. Oradan bir hava giriyordu. Bir de izolasyon oldu. Buradan giren ses soğuk orada çok soğukla karşılaşmaz. Alçıpan ya.
Evet.
Burada da oluyor. Tamam. Olmuştur.
Evet, işlerini yaptın İlker Bey.
Evet, orası bitti. Son tuşlarını yaptım.
Bak bakayım.
Kuruyacak artık.
Ha. Ha, orayı da kısalttın.
Baktım ledlere aynı renk. 4 metre yok.
Hı.
Ismarlarım 4 metre bir tane. Tek.
Hı hı.
Ona da bakarım şimdi. 4 metre olması lazım. Şurası 1.80.
Hı.
1.80. 20 daha 2. 2 90 4 1.90 2 4 metre. Tam buraya geliyor. Tamam, süper. Zaten 1 metrede kesiliyor onlar. 1 metrede bir kesiliyor. 4 metre led lazım.
Hı hı.
Gün ışığı.
Güneşi.
Aynı öndeki gibi olsun. Şurada bitiyor ya. Şurada bitiyor bak.
Hı hı.
Işık burada bitiyor. Bu da burada başlıyor. Dışarıdan baktığın zaman orada bitiyor. Oradan devam ediyor şuraya kadar. Burada gene oturma yeri yaparız yazında. Şunları falan koyarız. Şimdi ben şey yapayım. Kapı bitirdim. Yapmayayım daha bir şey. LED'i ısmarlayayım. Bugün ısmarlasam cumartesi günü gelir.
Evet.
Cumartesi günü de hem burayı boyarım hem de içeriği boyarım. Bir de LED'i takarım. Akşama da bakarım nasıl oldu diye.
Tabii.
Sana da atarım şeysini.
Hı hı.
Videosunu. Sen yoksun burada. Güzel oldu. Şey olması güzel oldu. Kapı burada karşıdan görünmeyecek şey. LED'ler sadece ışığı görünecek burası gibi.
Ha, o aşağı sarkacak işte.
Hüzmesi, hizme mi? Hüzme mi? Ne diyor?
Ha, aşağı.
Süzülecek aşağı doğru.
Evet. Ama çok güzel oluyor akşamları yazın. Burada oturmak.
İşte metrede 14 4 wattlık lamba gibi düşün bir metrede.
Hı hı.
15 diyelim. 15, 30, 45, 60.
Bayağı ışık olacak.
60'tan 2 düş, 58 watt bir ışık var burada. 58 wattlık bir lamba ama uzun tabii.
Hı hı.
Camın önünü de aydınlatıyor şimdi. Orası yoktu daha önce. Bunu yapacaktım bir daha üşenmiştim o zaman. Bir de şey, nasıl yapayım, öyle mi yapayım, böyle mi yapayım?
Şimdi geldi aklıma.
Şunları aldım ya şeye, tuvalete. Tuvalete koymadım onları. Elimde kaldı.
Ha, firdolayını yapacaktın oranın.
He, tuvalet ama böyle daha güzel oldu.
Evet.
Onları koyacaktım kenara.
Ha.
Öyle yapmadım ben.
Okey.
Koymadım. 3 tane almıştım ondan. 6 metreydi. İşte 4 metresi buraya gitti. 4. Şu oraya da azıcık kullandım şeye. Havalandırmanın önüne koydum onu da.
Hmm.
Kalanını da buraya koydum.
İyi oldu, güzel oldu.
Altısını da yaptım.
Eline sağlık.
Güzel oldu şimdi.
Ay, gösterebiliyor muyum?
Bir boya atacağım ona işte. Boyam da var. Hı?
Gösterebiliyor muyum? Ona bakıyorum.
Altında dolanacak işte de.
Böyle
Akşam yanıyor ya sensörle beraber.
buradan böyle gidecek, buradan yanacak.
Yes.
İnşallah.
Yazın güzel oluyor da yazın oturuluyor burada.
Evet, yazın güzel oldu.
Şimdi kış geldi mi yazı hazırlayalım. Bahçeyi de hazırlayacağız.
Evet.
Şimdi sen yoksun, ben yalnızım, uğraşır dururum burada.
<laughs> Bilmem ne kadar uğraşabilir. <laughs>
Gelirim canım, bir ay sonra 2 ay sonra gelirim. Yok, ne bileyim ne zaman gelirim. Ama acil bir işim yok benim burada.
Yok, benim işim var. Benim gitmem lazım.
Bakalım havalar açsın, bahçeyle işimiz var. Orayı halletmeye çalışıyoruz da. Şu meyveleri ekelim en azından.
Evet.
Bir
İnşallah.
Bu pazar başlıyor galiba. Isınıyor yani.
Cumartesi.
Cuma başlıyor.
Cuma. Cuma.
15-20 gün müsaade etse yağmursuz. İşlerimizi hallederdik.
Evet.
Onun kenarını da yapacağım şeyden galiba. Bakayım ayarlayabilirsin. Şunları dikeceğiz ya. Duvarın dibine şundan yapılsın var ya komple.
Ha.
Bir de şeyler var ya, bizim otlar falan var. Onları içine atarız çürüsün.
Hı hı.
Bahçe duvarının kenarına bundan. Bir de şunları dikeriz işte onlara. Hep bunlardan biri nasıl yanmış görüyor musun?
Evet.
Şey yapıyor.
Deniz rüzgarı.
Yani böğürtlen falan dikilir oraya.
Böğürtlenler. Ha.
Böğürtlen, ahududu. Böyle bir set yapayım kenara komple. 45 metre orası. Tek sıra halinde diksek oho dünyayı dikersin oraya.
Evet.
Hem de duvarı korur. Hem de gidip dibinde gezmez.
Küçük çalı meyveleri.
Tabii tabii çalı meyveden komple. Bir de güneş güzel vuruyor. Hiç rüzgar da vurmuyor oraya.
Bir miktarında domateslik ekeriz.
Duvarın dibi. Ona bir tabii bakarsın artık.
Öyle çok bahçe edemem ama.
Yanıma birini alayım. Kendim yapamam onu da. Şu direklerden alırım.
Yok yani. Hı hı.
Bu 1,5 metre işte. 45 metrede kaç tane lazımsa şundan. Bir de direk. Her 1,5 metrede bir direk.
Bu.
Aynen bu şekilde yapacağım.
Şunlar.
Tek sıra yeter.
Şey tatlı.
Toprağa yeter. Şimdi 45 santim bu. 45 santim toprak yeter şeye.
Evet.
Gübre almadık. Gübre alsa yansaydı iyi olurdu. Aslında tavuk şey çiftliğine baksam 2-3 traktör atsam oraya yansın orada.
Evet.
Seneye kadar yanıyor biliyor musun? Güzel oluyor yani.
Hı hı.
Geçen almıştık ya, güzel olmuştu. Bunların dibine de atılır o. At oraya yansın onun dibinde.
Kokudan eve giremezsin.
Bura değil ya bir şeye, bahçeye.
Ha.
Buraya yok canım, buraya atma.
Koyun gübresi alacaktık, almadık.
Benim gübresi torbada var. O da ya.
Torbadan ne yapalım? Mecbur öyle alacağız.
Bu da ayrı bir sıkıntı. Birazcık şeyim arttı. Alçım arttı. Duracak yer yok.
He.
Duracak yer yok.
He, bunu da kullanma, daha kullanılmaz o.
Yok. Vardı ya şeyde rutuş yapılacak yerler orada.
İyi.
Bu seneyi de böyle geçirelim ya işte ufak tefek işler.
Evet. Seneye Allah kerim.
Ha, seneye buluruz bir şey canım.
Ya kısmet.
Yapacak.
Ya kısmet seneye.
Şuranın üzerine de bir gene bir şey çekeceğim de bakayım. Bu boyandan yok benim. O izonem çok güzeldi biliyor musun? Şundan olsun. Bunun boyasından. Şöyle alta çekilebilirdi güzel. Ama bundan yok. İzonem şimdi aldım mı çöpe gider. Az bir şey lazım. Durdum bir de öldür boya. Vuracak yerim de yok.
Evet.
Boya atacak yerim.
Gerek yok.
Ama oraya başka bir şey düşünebilirim gene. Silikon olmaz orada. Silikon olmaz dışarıda. Bu Ebir'de neydi onun adı? Kahverengi var ya. O da açılıyor güneşte zamanla. Şimdi çeksem onu çekerim gerçi de güneşte açılıyor. Sıcak soğuk ayrılıyor bir şeyden, plastikten ayrılmış zaten.
Evet.
Mastik mastik. Mastik değil.
Ne bileyim. O tahtaları kenara koyalım dediğin şeye vereceğim. Odunları da ver Levent Bey'e.
Bakarız ya.
Şu odunları da. O yakacakmış balkon.
Şunları vereceğim zaten. Böyle mi? Kırdı işte.
Balkonda yakacakmış.
O yeni çıktı o. Orada var birkaç tane daha direk var değil mi? Var 5-10 var burada. Onları da kesip veririm ona. Böyle toplamıyorum. Böyle kalsın. Bir daha bunları al bu yana. Bir daha bu yana al. Led gelince led takacağım ya.
Ha, sade şeyleri, paslanmayacak şeyleri bırak.
Ha, malzemelerimi bırak.
Malzemelerini al.
Veyahut atayım gene bunları oraya. Araba değil o kadar. Onlara bir şey olmaz. Onlar da seneye halledeceğiz o işi.
Onları getirsek şey ederiz de bahçeye getirseydik.
Nereye? Bahçede ne yapacaksın? Orada dursun. Betonlayacağız onları. Güzel olacak işte.
İnşallah.
Yapınca oluyor.
Yapınca oluyor.
Bu seneye de onlarla uğraşırız.
Evet.
Bahçeyle uğraşırız. Tamamen bitiririz bahçeyi. O da tamam, bu da tamam. Benden eyvallah.
Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz, beğendiğiniz zaman yorum yapabilirsiniz. Güzel yorumlar bekliyorum. Abone